Şimdi tutunma şansı olmayan bir işi mantıkla baktığında bir yakın ilişkide olan bir kişi, Wagner'in başındaki kişi, Rusya Devlet Başkanı ile. İki, asgari olarak tutunma şansı yok. Bir bölgeye hapsolmuş bir 7-8 bin askeri yapı var en fazla. Diğerleri de dağılmış durumda. Toplamı 20 bin civarı deniyor. 20-25 bin arası deniyor. Üçüncüsü, yani çatışmada kazanma şansı yok. Yani bunların yaptığı şey bir tehdit gücü oluşturmak ve daha çok sıkıntısı Rusya Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı ile ilgili ve daha önceden de benzer sıkıntılar yaşıyorlar bunlar. İki askeri yöneticiyle, savunma yöneticisiyle. Genelkurmay Başkanı ile yaşadığı sıkıntılar daha önceden de biliniyor. Bu belli bir boyuta geldiğinde taleplerini içeren bir şeyle birlikte ayaklanıyorlar. Bunlar işte Moskova'ya yürüyeceğiz falan açıklaması yapılıyor. Yani ben ihtimal bile vermedim. Böyle çatışma noktasına gelindiğinde ki birkaç noktanın vurulduğu haberleri dün geldi ama ben çok ihtimal vermemiştim. Daha yani pratik çatışma çok yaşanmadı gibi. Havadan birkaç noktasının vurulduğuna dair şey var. Haberler var. Düşen haberler var ama çok ihtimal vermedim yani ben vurulduğuna. Arkasından görüşmeler devam etti. Yani ben bunun yani akıl dahilinde olan iki askeri gücün çatışma noktasına getirmeyeceğini biliyoruz. Özellikle Wagner güçlerinin açıkça çatışmayacağı noktasına geleceğini bir düşünüyordum. Öyle de oldu. Çatışma noktasına girmeden bir biçimde anlaşarak.
Ama yapılan açıklamalara ne diyorsun yani? Wagner de öyle ilginç açıklamalar yaptı ki ya ben vatan haini değilim falan filan dedi işte. Gerçi bir takım şeyler söyledi ama Putin de ağır laflar etti.
Tabii.
Öyle sıradan laflar değildi yani bunlar.
Yani vatan haini değilsen niye devlete karşı ayaklanıyorsun? Devlet seni böyle yorumlar. Yani silahını devlete çekmişsen, halka çekmişsen o halka ihanet ediyorsun demektir ki arkamızdan hançerlendik dedi Putin. Yani bu çok önemli bir açıklamaydı. Sert bir açıklamaydı ve gereğini yapacağız açıklamasından sonra geldi zaten bu tür şeyler. Gereğini yapmak, bu hançeri çıkartacağız, hançeri kaldırıp atacağız, bertaraf edeceğiz anlamındaydı. Zaten ondan sonra bu tür açıklamalar karşılıklı Putin ilk kez açıklama yapmıştı. Ondan sonrasında bu biz vatan haini değiliz dedi ki Wagner güçlerin içinde yer alan önemli komutanlar da ordudan ayrılma komutanlar. Yani ordu terbiyesi de almış, ordu disiplinini bilen, ordunun refleksini de bilen komutanlar var işlerinde. Sonucu 3 aşağı 5 yukarı kestirebildiler bence. Ondan dolayıdır ki şeydir, yani iş uzamadan bitti ki benim yani öngörüme de denk düşen şey de bu oldu yani.
Yani diyorsun ki bunun kuralı bu diyor. Ama yani Putin'e karşı böyle ciddi bir meydan okuma olarak değerlendirilebilir mi? Ne dersin?
Yok, ciddi olması için ciddiyetini göstermesi gerekiyor. Yani bir Rus bir kentte oluşmuş, öbeklenmiş bir kentte ağırlığını duyurmuş. İşte kentin girişine 3-5 tane mayınlı bölge oluşturarak biz burayı ele geçirdik, işte gelin falan, daha harekete geçmeden Rus ordusu teslim oluyorsan, yani çekiliyorsan o bölgede, bunun bir gövde gösterisi, bir rest çekme falan olmadığı belli. Bir ses çıkartma diyelim, bir dert anlatma, bir durum ifade etme gibi anlaşılabilir. Ben çok boyutlu bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ve Putin çok daha hızlı davranacaktır. Ben bu güçlerin kademe kademe tasfiye edileceğini artık da düşünüyorum yani. Özellikle Ukrayna'da bir noktaya gelindikten sonra.
Yani diyorsun yani bu kademe kademe tasfiye edeceklerdi diyorsun ama bu arada tabii Belarus'un bir biçimiyle Lukashenko'nun arabuluculuğu yaptığını söyleyelim. Bir biçimiyle anlaştı. İşte oraya doğru gidecek ve sorgulanmayacak, yargılanmayacak. Yani adalet hesabı yapılırsa tabii biraz düşünmek gerekiyor. Bunu da buradan bunu da söylemiş olalım. Tabii birileri de ellerini ovuşturuyordur. Yahu keşke şurada bir şeyler olsaydı falan filan diye. Çünkü bunun yansıması çok büyük olur. Onun için de Avrupa Birliği'ndeki ülkeler de bir araya geldiler. Özel bir şey oluşturdular. İşte bu Dışişleri Bakanları geldi. Tekrar bir araya gelip başbakanlar birbirlerini aradılar. ABD de aynı şekilde devam etti ama nasıl garip bir şey ki ya, değil mi yani şimdi ABD emperyalizmi ülkelerde binlerce insanı katletti. Arap Baharı'yla binlerce insan hayatını kaybetti. Yüzlerce insan hayatını kaybetti. Hiç kimsenin derdine merdine değil. Hep çıkarları düşünüyorlar. Çıkarlarını değerlendiriyorlar. Tabii her şeyin doğru olduğunu söylemek, doğru olduğunu söylemek doğru olmaz diye düşünüyorum. Ama yani sonuç itibariyle hep çıkarlar çatışıyor. Ve burada da Türkiye'de AKP Genel Başkanı, Taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da destek mesajı verdi. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Çok önemliydi bu. Eğer böyle bir destek mesajı olmasaydı Putin ne yapacağını bilemezdi. Özgüveni biraz zayıflardı.
Bilemez miydim?
Yani bizim reisin mesajıyla özgüveni yerine geldi ve duruşu sağlamlaştı. Ondan sonra da tabii daha sert açıklamalar yapmaya başladı. Bu desteği arkasında hissedince duruşu daha sağlamlaştı. Daha net tavır almaya başladı. Çok önemliydi. Ben önemsiyorum tabii ki. Bu tür durumlarda hiç vakit kaybetmeden bizim reisimiz
Önemsemenin derecesini çözemedim yalnız.
çok önemli. Çok önemli.
Nasıl değerlendireyim diye onu düşünüyorum. Yani çok Putin'e yani
Kimseye ilk defa arama fırsatı vermeden ilk arayan olarak arayıp desteğimizi ifade etmeseydik sürecin nasıl geçip gelişeceğini kestiremeyebilirdik. Biz kimseye fırsat vermeden ilk arayan olarak aradık ve yanında olduğunu, gerek üzerimize düşen ne varsa yapacağımızı açıkladık. Yani buradan ordu göndermek, uçak savar göndermek, teknik teçhizat göndermek, drone göndermek, drone da var gibi yapabileceğimiz ne varsa yapabileceğimizi ifade ettik. Bu durum Putin'in elini güçlendirdi. Putin de daha net tavır koydu.
Yani ben bu arada tabii izleyicilerimize Ömer Ödemiş'in bu yaptığı açıklamaların ne amaçla söylendiğinin değerlendirmelerini rica edeceğim. Gerçek
Yani katılmıyor musun sen Recai benim açıklamalarıma?
nasıl anlamadım?
Benim açıklamalarıma katılmıyor musun?
Ya senin açıklamalarını ben dinliyorum. Biraz ilginç bir ironi yani bana göre böyle son derece işte güçle ilgili. Bu ara şeyle ilgili olduğunu düşünüyorum ben. Ya bu borçları erteledi falan filan ya, biraz daha ertelesin falan düşüncesi olabilir mi? Rusya'ya karşı olan borçların öyle denebilir mi? Diyebilir miyiz yani?
Şimdi bizim basın bunu biraz farklı veriyor. Rus basını desteğini iletti diye verdi sadece. Bizimki biraz daha, tabii bizim basın biraz daha abartılı verdi. Yanında olduğunu, her türlü göreve hazır olduğunu, her türlü desteği vermeye hazır olduğunu vesaire biraz genişleterek ve vurguları değişik yerlere yaparak verdi bizim saray basınımız bunu. Açıklayıp durumdan duyduğu kaygıyı ve mevcut yasal hükümeti değerlendirdiği, desteklediğini açıklamış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı. Önemli.
Yani evet, borçların ertelenmesi konusunda biraz daha katkı sunulması gerektiğini
Şimdi tabii Ruslarla, Rusya'yla iyi ilişki sürdürmeye çalışıyor. Bir sürü ticari anlaşmalar var. Özellikle de bu Ukrayna-Rusya meselesinde de aldığı tavır var Erdoğan'ın. Böyle bir ayaklanmada da Putin'in yanında olduğunu açıklaması, Putin'in işte Türkiye ilişkileri ve Türkiye'yle birlikte yürüttüğü işte iktisat politikaları, ekonomi politikaları, borç alacak ilişkilerde daha yumuşak ve şey davranmasını sağlayacak beklentisi var. Umarım yapar yani.
yani bu bir darbe falan filan denemez değil mi?
Yani Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad bile arayıp şey yapmamışken, desteğini açıklamamışken bizim açıklamamız çok önemli. Yani
Ne diyeyim ben sana şimdi sevgili Ömer yani?